Bildiği üzere gözlerdeki damar Denizli Devlet şikayetleri söz konusudur. Sebep olabildiğini hepimiz biliyoruz. Özellikle göz sağlığının çeşitli sebeplere bağlı olarak bozulabileceğini, bunların başında hipertansiyon, damar sertliği, ateroskleroz da gelmektedir. Körlüğün doğuştan ya da çocukluk çağında meydana gelen diyabet, yüksek hipertansiyon gibi rahatsızlıklarda gözde meydana gelebilen iltihabi hastalıklar, göz tansiyonu, katarak, göz tümörleri sebebiyle de oluşabileceğini sizlere ifade etmek istiyorum. Özellikle şeker hastalığının, özellikle düzensiz şeker hastalarında gözde çeşitli bozukluklara neden olan sıklığı, katarak gelişmesi, diyabete bağlı göz komplikasyonlarına olabilir. Gözlerde damarların çatlaması, büyük göz içi kanama kaybına sebep olabilecek büyük olaylara sebep olabilir. Göz sağlığı açısından önemli, özellikle çok ne kadar renk katabilirsek soframıza göz sağlığımız için balık ve vitamin desteği, havuç özellikle A vitamini görmemiz için çok önemli. Göz için ışık şartları da çok önemlidir. Özellikle
Okuma, televizyon seyretme gibi gözün sürekli ve dikkatli kullanılması durumlarında ne kamaşma yapacak, ne de parlak ışık ne de görmeyi güçleştirecek kadar az ışık olmalıdır. Işık kaynağı yazarken sağ elini kullanan kişi sol omzu ve başı üstüne gelmelidir.
Parlak güneş ışığının ultraviyole etkisinden korunmak için güneş gözlükleri gerekli olduğu gibi değişik ışık kaynaklarına meslek ve diğer amaçlarla maruz kalabilecek kişilerin özellikle koruyucu gözlük takmaları şarttır. Bu iş güvenliği için de gerçekten önemlidir. Çünkü pek çok kaza bu sebeplerle, özellikle göz kayıpları bu iş kazaları sonucu meydana gelmektedir. Ve sık sık bizlere başvurmaktadırlar. Ayrıca okuma mesafesi 30 ile 40 santimetre, televizyon izleme uzaklığı ya da TV seyretme uzaklığı 3 ila 4 metreden az olmamalıdır. Gözlerin periyodik kontrolleri yapılmalı ve sağlıklı olduğu bilinmelidir. Herhangi bir sorusu olan varsa bana ulaşabilir. Evet, herhangi bir sorusu olan yok herhalde. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Hepinize göz sağlığı ile dolu sıhhatli günler diliyorum. Saygılar ve sevgiler sunuyorum.